Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa PlayStation'dan tablete bağladım şu an PlayStation'ı. Maç oynayacağız. Hadi bakalım, hayırlısıyla geliyoruz. Hadi gidelim, gidelim şöyle. PlayStation çalışmıyordur. Ay, durun arkadaşlar. Şuradan girelim. Oyun. Evet, girdim. Hadi bakalım. Şimdi inşallah sesim geliyordur. Ezan okunuyor da birazcık şu an. Evet. Çek çek. Hadi hadi hadi. Ya. Tut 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 tut. Ya. Arkadaşlar güzel bir şey oynasın. Hadi yeniden oynat. Hangisi? Ha, hadi hadi. Hadi hadi. Allah ya. Of ya. Birazcık daha sola atsaymışız. Neyse hadi. Yeniden nasıl başlıyor? Ne oldu anlamadım. Hadi. Arkadaşlar ben şunu bir çözüp geleceğim ya. Ne oldu anlamadım ama ben şunu çözüp geleceğim. Arkadaşlar çıktım geldim. Şimdi geriden yeniden gireceğim sizle. Girdim. PlayStation nasıl bir şey oynuyor? Oynayamadım niyeyse, pek anlamadım ama. DLS ver. Niye bunlar çalışmıyor? Hadi bakalım.
Oyuna yeniden girdim. Şöyle şeyimizde gösterelim PlayStation'da. PlayStation 4 galiba. Ben de bilmiyorum ama. Şöyle vur. Vurdum. Oyunu anladım biraz. Niye gitmiyoruz abi? Heh, vurdum. Ya tut lan. Yanıma geç. Ha ha ha. Hadi hadi. Hadi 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 at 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 at. Ya of ya, nereye attık? Hadi hadi. Çıktı ya. Taç atışı. Abi. Heh. Öbür geç. Tella'ya geç. At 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 at. Hadi kaleci. Attım. Hadi hadi hadi. Tut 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 tut. Hadi yes. Attı. Doğrusu biz o takımdan mıydık? Hangi takımdan olduğumu unuttum ya. Hayda, girmemiş ya. Ha, biz mavili olanız. Tamam. At. At. Hadi be. Abi yürüsene. Hadi be. Of ya. Evet.
Joystick'ten bir çıkalım bir. Ya dur takalım bir de ya dur. Tamam. Tuttuk. Yaşasın. Hadi hadi hadi. Evet, şu an kamera kayıtlarını izliyoruz diyemedim. Buna like gelsin. Güzel like. Like'lara gömçürün. Vurun like'lara. Vurun la like atın. Yeter ki like'ınızı atın siz. Oo hadi. Kaça kaç abi? Şöyle bir. Vurdum. Vur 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 vur. Ya koş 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 koş. Ya. Attı mı? Oh be. 0-0 ya. 0-0 olmaz ki, attım. Koş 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 koş. Hadi adamım hadi. Vur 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 vur. Maç bitti. Bayağı uzun oldu. Oyundan çık diye yapmışlar. Oyundan çık diye oynarım ya. Neyse oyundan çık. Evet. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar şu şeyi de çıkaralım kolu. Arkadaşlar umarım videomu beğenmiştirsiniz. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. İstediğiniz videoyu yorumlara yazın. Like'ınızı atın. Videomu da izleyebilirsiniz. Kanal. Bu arada yeni gelenler varsa kanalımın ismini söyleyeyim. Talha'nın Gezegeni diye bir kanalım var. Gayet güzel. Onları çekiyorum. Atıyorum bir sürü videolar. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.